Evet, pandemiyi konuştuğumuz, onun sonuçlarını yaşadığımız, sıkıntılarını yaşadığımız şu günlerde Çinli bir meslektaşımı ağırlıyorum değerli izleyenler. Çin'de ortaya çıktı bu salgın, koronavirüs salgını ama tüm dünyayı şu an etkiliyor maalesef. Kendisi de Ma Yuyao, Çin Medya Grubu, Türkiye muhabiri, yıllardan beri Türkiye'de olan bir meslektaşım. Hoş geldiniz Ma diyorum size.
Hoş bulduk.
İrem galiba değil mi?
Evet, Türkçe ismi İrem.
Türkçe isminiz İrem. Şimdi siz Bahar Bayramı'ydı malum, bütün bunların patlak verdiği dönem sizlerin değil mi Bahar Bayramı olarak tanımladığınız bir dönemdi.
Evet, evet,
Hem yılbaşı ile birleştirdiğiniz uzun bir tatile girerken siz bu sıkıntıları yaşadınız.
evet,
Herkesin ne hayalleri vardı ki herkes birdenbire kendini bir karantina ortamında buldu.
evet,
Siz de 8 Ocak'ta Çin'e gittiniz, Türkiye'den gittiniz değil mi Çin'e? Burada çalışıyorsunuz çünkü.
evet, evet,
Ve orada bir ay kadar kaldınız. Orada kaldığınızda da karantinayı gördünüz anladığım kadarıyla.
evet, evet.
Sonra bir de Türkiye'ye döndükten sonra bir de burada karantina yaşadınız.
Aynen öyle.
O yüzden biraz Ma Yuao'nun tecrübelerini dinlemek istedik biz. Hoş geldiniz diyelim. Ne kadar süredir Türkiye'desiniz bu arada? Onu da öğrenelim.
Ben Türkiye'de 3,5 sene çalıştım. Çin'den döndükten sonra yani bayram için Çin'e döndüm. Çin'den döndükten sonra burada Türkiye'ye döndükten sonra hemen hemen 40 gün oldu.
Hı hı.
Evet.
40 gündür buradasınız siz şimdi.
Evet.
Buraya döndükten sonra da bir karantina süreciniz oldu herhalde değil mi?
Evet.
Yine bir 14 günlük olağan.
Çünkü kuluçka süresi 14 gün olduğu için ben Çin'den döndükten sonra kendime de 14 günlük karantina yaptım.
Evet. Hı. Şimdi Çin tarafını biraz konuşalım. Gittiniz Bahar Bayramı için ananızı, babanızı, akrabalarınızı, ailenizi, dostlarınızı görmek üzere gittiğiniz zaman tam da salgının başladığı dönemde herhalde değil mi?
Evet. Aynen, evet.
Siz Wuhan eyaletinden değilsiniz ama.
Değilim, değilim.
Biraz anlatın bize.
Ben Wenzhou'luyum ama Wenzhou'dan çok Wuhan'da çalıştığı için, bazı çok öğrenci orada eğitim gördüğü için ve bahar bayramı sırasında hep memlekete döndükleri için Wenzhou'da bayağı ciddi bir durumdaydı.
Hı hı.
Ben hem Çin'deki karantina günlerini yaşadım, hem Türkiye'de karantina günlerini yaşadım.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Çin'de salgın patlak verdiğinden yaklaşık 60 gün oldu. Bu 60 gün içinde Çin bu salgının yayılma hızını bayağı yavaşlattı.
Hı hı.
Çünkü tüm bunlar Çin'deki alınan katı ve güçlü tedbirlerden ayrılmak mümkün değil.
Evet. Hı hı.
Yani hem hükümet düzeyinden hem halk düzeyinden. Çünkü her Çinli, öyle diyebilirim, her Çinli kendinin sorumluluğunu aldı.
Hı hı. Şimdi bu salgında verdiğiniz mücadeledeki en önemli etken Çin devletinin aldığı çok katı tedbirler ki bunu Normal bir ülkede bu tedbirler alınamazdı. Bu ancak Çin'de olabilirdi. Yani Avrupa'da, Türkiye'de hani bu kadar katı, hani biz çünkü pek çok video gördük Çin'de.
Evet. Hı hı.
İşte virüs taşıdığından şüphelenilen, karantinaya girmek istemeyen insanlara karşı bir yaklaşım sergileniyordu orada ama Çin'in tarzı bu devlet olarak.
Evet.
İşin bir tarafı bu, bir bacağı bu.
Evet.
Bir bacağında da galiba Çinlilerin bizatihi taşıdığı kültürel değerler var.
Hı hı.
Nedir bunlar? İşte herhalde bir tanesi sabır.
Sabır.
Karşı tarafa gösterilen bir saygı, değil mi? Kendine ve karşı.
Evet.
Biraz bunları konuşalım sizinle çünkü sizden de alacağımız dersler var şüphesiz.
Aynen öyle. Ya bence hem hükümet tarafından hem halk tarafından yapılan bu büyük fedakarlıkla ve güçlü dayanışmayla bu sınavı geçirdik, öyle diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bir örnek vereceğim. Ben ailemle beraber bu 30 gün karantina günleri beraber geçirdik.
Sizin ailede var mıydı herhangi bir virüs, korona?
Çok şükür, çok şükür olmadı.
Hiç yok. Hiç hastalanan hiç kimse olmadı.
Hiç kimse olmadı.
Etrafınızda var mıydı bulunduğunuz şehirde?
Etrafımda da yok.
Yoktu.
Evet, beni tanıdığım çok şükür olmadı.
Ama şehrinizde vardı herhalde ki bir karantina uygulamasına alındınız siz ister istemez.
Evet, evet, bizde vardı. Ama her kişi kendine evde kalıyor, karantina yapıyorlar.
Şimdi
Herkes mümkün olduğunca evde kalıyor.
Hı hı.
Bu çok önemli.
Çok önemli. Şimdi hep bir Çin örneğinden sonra İtalya mukayesesine gidiliyor ya, hani Çin bu işi öğrendiği andan itibaren hem halkıyla hem devletiyle bu işi ciddiye aldı.
Evet.
Ama İtalyanlar uzun süre bu işle ilgili hani espri de yapıldı, biz de yapıyoruz bu arada, işte bu işin caps'leri dönüyor WhatsApp gruplarında falan.
Hı hı.
Yani yaklaşım farkı arasında çok büyük bir farklılık var.
Evet. Bence bu salgının yayılmasını engellemek için ilk müdahale çok önemli.
Hı hı. Aha.
Yani hemen bu tedbirleri yerine getirmeliyiz ve çok ciddi almalıyız.
Hı hı.
Bu işin şakası yok. Gerçekten öyle.
Şu an şimdi ben biraz sormak istiyorum. Bu arada sizin mahalleye bile giriş çıkışlar ateş ölçerlerle yapılıyormuş değil mi?
Evet, evet.
Yani evine girmek isterken mutlaka bir ateşini ölçtürmesi gerekiyor.
Şimdi, evet, kesinlikle öyle yapılması gerekiyor.
Biraz anlatır mısınız o ortamı?
Yani Çin'de bu mahalle kontrol uygulanıyor ve çok sık, katı bir şekilde uygulanıyor. Mesela bir örnek vereyim. Her aileden ancak bir üye 3 günde bir kere geçiş kartıyla ancak dışarı çıkabilir.
Hı hı.
Mesela bizim ailemizden annem bizim temsil ediyor. Yiyecek, içecek almak için pazara gidiyor.
Yani siz çıkamıyor muydunuz evden?
Biz çıkmıyoruz, annem bizim için çıkıyor ve maske takmalı.
Hı
Maskesiz halde dışarı çıkmaz. Bir de pazara girişinde de sıcaklık ölçümü yapılıyor.
hı.
Pazarda herkes maske takıyor. Annem bana satıcılar hep iki Maske taktığını söylüyordu.
Hı hı.
Yani demek ki herkes buna çok ciddi bakıyor.
Evet, yani bir ay boyunca siz evden adımınızı dışarı atmadınız. Aile olarak sizi anneniz temsil etti. Alışveriş yapılacaksa, ilaç alınacaksa, ne yapılacaksa gitti. Günde 3 defa o da hakkı var.
Evet. Evet, benim ailemde öyleydi. Ama bazı ailede tabii aile üyeleriyle sırayla dışarı çıkabilir.
Onlar da yapıldı.
Evet.
Yani tabii çok katı şeyler var. İşte asansöre binerken bile asansörlerin içerisine, değil mi?
Peçete kutusu kondu.
Çok,
Bu çok ince düşündüler.
evet.
Çünkü biliyorsunuz ki bu virüs yani her ortak yere dokunduğumuzda o tehlikesi var. Bulaştırma tehlikesi var.
Hı hı.
O yüzden böyle peçete ile düğme basarsak daha güvenli oluyor. Ama benim tavsiyem en iyisi tek kullanımlı eldiven takabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Ben şimdi Türkiye'de de gördüm, fark ettim.
Hı hı.
Şimdi
Şimdi biraz o mukayeseyi de yapalım, onu soracağım. Çin'de durum nasıldı o ilk günlerde, sizin gittiğiniz Ocak ayında? Türkiye'de durum nasıl? Böyle karşılaştırdığınız zaman arada hangi farkları görüyorsunuz?
Çünkü ben Çin'deyken durum, yani Çin'de durum gerçekten çok fenalaşıyordu o sırada.
Hı hı. Hı hı.
Ama evet, rakam her gün günden güne artıyordu.
İyice pik yapmak üzereydi.
Zaten halk ilk başlandığında Türkler de öyle, yani pek ciddi almıyorlar. Ama o dönem belki bir iki gün yaşadım.
Yani sizde de oldu mu o dönem? Ciddiye almama dönemini yaşadınız mı? Hani bir dönem? Birkaç gün.
Çünkü birkaç gün, çünkü ben sokağa da çıktım, maske takan çok azdı. Ama 2 gün ya da 3 günden sonra hemen herkes maske takmaya başladı.
Anladım.
Annem dahil. Çünkü yaşlılar bazen çok inatçı oluyor. Yani ne gerek var deyip dışarı çıkıyorlar.
<laughs> Doğru.
Ama 2-3 günden sonra bu rakam gördükten sonra hemen maske takıyorlar ve çok ciddi hijyen önlem alıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani çünkü devlet her anda bu salgınla ilgili gelişimi, rakamları anda paylaşıyorlar. Bu çok önemli bizim için, evet.
Hı hı. Çok önemli. O anlamda siz devletinize güvendiniz mi? Açıklanan rakamlar doğrudur, şeffaftır, biz buna inanıyoruz gibi bir algı var mıydı Çinlilerin üzerinde?
Genellikle biz hep hükümete inanıyoruz. Çünkü bu rakamlar gerçekten çok net ve şeffaf şekilde yayınlanıyor.
Hı hı.
Mesela bir vaka oldu. Bu vakanın hareket izleri de belirtiliyor. Yani kiminle görüştü, nereye gitti, her şey açık ve net şekilde anlatılıyor.
Hı hı. Anladım. Yani sadece hasta olanların sayısı açıklanmakla kalmıyor. O hasta kişi hastalanmadan önce kimlerle bir aradaydı, kimlerle buluştu?
Görüştü, evet. Evet.
Bunların o zaman teknik takibi mi yapılıyor, elektronik takibi mi yapılıyor?
Yani mesela bir kişi bir trene gitti, o zaten kayıtlı.
Hı hı. Kayıtlı.
Bir de ona soruyor, yani nereye gittiniz, kiminle görüştünüz acaba?
Hı hı.
Yani bu vesile, bu yöntemle bu şüpheli sayısı da çıkarabilir.
Anlıyorum. Daha sonra onlar da takip ediliyor.
Evet.
Gerekirse anında teste tabi tutuluyor.
Size bir örnek vereceğim. Mesela Benim memleketimde bir alışveriş merkezinde vaka oldu. Sonra hemen o gün bu vakanın hangi mağazada çalıştığını belirtiyorlar. Sonra ertesi gün bizim sitenin yönetimi kapıdan kapıya soruyor. Acaba siz bu AVM'ye gittiniz mi diye soruyorlar. Yani bu yöntemle anda şüpheli vakası da şüpheli sayısı da çıkartıyor.
Evet. Yani adeta bir suçlunun izini sürer gibi virüsün bulaşmış olabileceği her yerin izini sürdü Çin devleti anladığımız kadarıyla, değil mi?
Evet, evet, evet.
Sadece hastalığın çıktığı kişi, yakınları değil, aynı zamanda irtibat içerisinde olabileceği herkesin.
Evet, her şey dışlıyor.
Evet, her şey çok enteresan.
Evet. Hı hı.
Şimdi tabii biz şu an gönüllü bir karantina uyguluyoruz.
Evet.
Türklerin önemli bir bölümü. Bir kısım hala dışarıda olanlarımız var ama bir gönüllü karantina oranları giderek yükseliyor.
Hı hı. Evet.
Çok hızlı bir dönem, çok hızlı bir çağda neredeyse özellikle büyük şehirlerde sürekli yapacak işlerimizin olduğu, bizi hiç kimsenin durduramayacağına inandığımız, sürekli bir yerlere yetişmeye çalıştığımız bir dönemde birdenbire bir ev hapsi diyelim gerçeğiyle karşı karşıya kaldık.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Çok şaşırdık modern zamanlarda gerçekten de sadece bir evi merkez alarak orada günlerimizi geçirmek, çoluğumuzla, çocuğumuzla, ailemizle, özellikle biz büyük şehir insanlarını zorlayabiliyor.
Evet.
Kolay bir şey de değil. Tabii özgürlük duygumuz elimizden alınarak biz bu zorunlu şeyi yaşıyoruz.
Değil.
Siz nasıl deneyimlediniz, nasıl geçirdiniz? Siz kendi tecrübenizde o evde o bir ay hiç çıkmadım neredeyse dediniz ya.
Evet.
Neler yaptınız? Biraz onlardan da bahsedin. Tabii ki elimizin altında bu çağda dijital bir takım imkanlar var ama şimdi biz dijital imkanları tamamen virüsle alakalı bilgileri toplamak üzere, onunla ilgili dehşet verici görüntüleri izlemek üzere ayırıyoruz.
Hı hı. Evet.
Aslında ne yapmak gerekir? Siz o dönemi biraz psikolojik açıdan yönetebilmek adına neler yaptınız?
Mesela ben çoğu zaman ailemle geçiriyorum. Çünkü ben uzun zamandır Türkiye'de çalıştığım için ailemle beraber buluşma fırsat da pek olmuyor.
Özlem giderdiniz yani.
Evet, bu yüzden bu benim için bir fırsat <laughs> diyebilirim. Yani ailemle çok mutlu bir zamanı geçirdim, geçirdik daha doğrusu.
Evet. Hı hı.
Çinliler de hep güzel yöntemle bu zamanı geçiriyor. Mesela arkadaşlarla online oyun oynuyorlar. Ya da ben hep yeğenimle görüntülü görüşme yapıyoruz.
Hı hı.
Ya da bazı kişi kendini geliştirmek için online eğitim de alıyor. Ya da
Ekstra beceriler mi kazanıyorlar online eğitim derken? İşte uzun zamandır bir şey öğrenmek istiyordum.
mesela İngilizceyi geliştirmek istiyor. O zaman İngilizce dersi var.
Evet. Ama hiç vakti olmamış o güne kadar.
Hı hı.
İş güç kapalı, okullar kapalı, dışarı çıkamıyor, oyalanamıyor.
Evet, aynen. Evet. Hı hı. Evet.
Yeni bir beceri kazanmaya.
Aynen, aynen. Kendini geliştirmek için bir eğitim alıyor. İngilizce ya da Excel, Word, işte Office software.
Hı hı. Evet. Ha, çok iyi anladım.
Hı hı.
Bilgisayar öğreniyor.
Evet, evet.
Peki bunlardan da çıkarılacak çok dersler var ama biraz kalan sürede şuna da odaklanalım. Yendiniz mi ülke olarak bu mücadeleyi? Artık Çin kendini muzaffer bir şekilde ben bu salgını yendim diyor mu? O noktaya geldiniz.
Bence %100 başardık diyemiyoruz. Çünkü size de son
Her an başını kaldırabilir mi diyorsunuz?
Şöyle son rakama da veriyorum. Mesela Çin'de artık genelinde lokal vaka sayısı sıfır. 2 gündür sıfır oldu ama yurt dışından gelen vakası da var. Bu yüzden
Yani şimdi o zaman bir hala Çin'in sınırlarını kapatma, işte başka ülkelerden giriş çıkışları engelleme gibi bir durum var mı şu an? O tedbirlerde hangi noktadasınız?
şu an tedbirler zaten Çin hala devam ediyor ama yurt dışından dönenler de şimdi zorunlu 14 gün karantina yapılıyor.
Hala daha uyguluyor. Zaten onları da o şekilde kontrol ediyor.
Evet.
Şunu da çok merak ediyoruz. Çin dünyanın üretimini yapan bir dev bir ülke.
Evet.
Neredeyse dünyanın hani aşağı yukarı 1/3'ünü üretiyorsunuz siz.
Evet.
Fabrikalar çalışmaya başladı mı? Bunu gerçekten çok merak ediyorum.
Şimdi ben az önce rakama da baktım. Şu an Çin'de 10 Mart tarihinden itibaren çoğu eyalette, Çin genelinde çoğu faaliyete dönme oranı %50 oldu.
Aha. 10 Mart. %50 fabrikalarınız çalışıyor şu an.
50. Evet, evet.
Üretime başladınız.
Mesela bazı sektörü bu
İnsanlı fabrikalar mı, robotların çalıştığı fabrika?
insan şirkete dönmeye başladı. Yani işe dönmeye başladı ama bu virüs çünkü bazı sektörü daha fazla etkilediği için mesela turizm sektörü belki faaliyete dönme oranı daha düşük olabilir.
Peki.
Son rakam %30 olmuş. Mesela sinema.
Sektörel anlamda verebileceğiniz başka?
Mesela sinema şu an daha başlamadı işe. Çünkü kapalı yerde olduğu için daha tehlikeli olduğu için şu an daha işe başlamadı.
Toplu yerler. Peki.
Yeniden başlamadı.
Hı hı. Peki, tabii Çin her şeye rağmen üretimin yarısını şu an itibariyle harekete geçirmiş durumda.
Evet, şöyle diyebiliriz, artık Çin'de normal hayata dönmeye başladı diyebiliriz.
İnsanlar sokaklara maskeyle çıkıyorlar.
Evet, yine zorunlu karantina dönemi bitti.
Zorunlu karantina dönemi bitti mi?
Artık şu an çünkü işe başladı.
Aha.
Bu son 2 haftada okula da başladı, yeniden başladı.
Okullar açıldı mı?
Bazı okullar açıldı, ya haftaya da açılacak.
Aha. Yavaş yavaş, kademeli olarak.
Evet, kademeli olarak açılacak.
Ma, başından sonuna ne kadar sürdü sizin bu mücadeleniz, sizin tedbirleriniz, sizin yöntemlerinizle ne kadar süre? Tam
Tam 60 gün gibi yaklaşık, 2 ay.
2 ay. İşin en sert tarafı.
Evet, evet.
Peki.
Ne diyelim, darısı başımıza diyelim, bir an önce biz de atlatmayı diliyoruz ama ben artık Çin'in bundan sonra gerçekten nereye doğru gideceğini hayal bile edemiyorum. Fabrikaların yarısı başladı diyorsunuz.
Evet.
Kalan yarısı da belli ki önümüzdeki birkaç ay içerisinde hızlı bir şekilde devreye girecek.
Evet.
Bu petrol fiyatlarıyla Çin'in önünü kimse alamaz diyorum ben <laughs> artık. Kolay gelsin diyelim. Çok teşekkür ediyorum kıymetli katkınız ve deneyimlerinizden bizi faydalandırdığınız için Ma Yuyao.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Burada da değerli izleyenlerimiz vedalaşalım konuğumuzla ama sizlerle değil. Çünkü saat 13'te ajansta günün tüm sıcak gelişmelerini paylaşıyor olacağız. Bizden ayrılmayın.